Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. RA'D suresinin 19. ayetine geldik. Allah'a içtenlikle teslim olan müminlerin özellikleri, Rabbinden sana indirilen Kur'an'ın gerçek olduğunu bilen kişi ile gerçekleri göremeyen kişi bir olur mu? Bundan ancak akıl ve basiret sahipleri öğüt alır. Akıl ve vicdan sahipleri Allah'a verdikleri sözde dururlar ve verdikleri sözü bozmazlar. Onlar Allah'ın bağlı kalınmasını emrettiği şeylere olan bağlarını devam ettirirler. Rablerinden saygıyla korkarlar ve sonu kötü bitecek olan bir hesaptan da endişe duyarlar. Onlar Rablerinin rızasını kazanmak için sabrederler. Namazlarını kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan bazen gizli, bazen de açıktan infak ederler ve bir kötülükle karşılaştıklarında onu güzellikle savarlar. Bunlar için ahirette güzel bir sonuç vardır. Onlar, onların iyi olan ataları, eşleri ve zürriyetleri Adn cennetlerine gireceklerdir. Melekler onları karşılamak ve tebrik etmek için tüm kapılardan yanlarına girerler. Melekler onlara sabrettiğiniz için selam olsun size. Ahiret yurdunda güzel bir sonla karşılaşmak ne kadar da güzeldir derler. Fakat Allah'a söz verdikten sonra o sözü bozanlara, Allah'ın bağlı kalınmasını emrettiği şeylerle olan bağlarını koparanlara ve yeryüzünde fitne fesat çıkaranlara gelince onlar için lanet vardır ve onlar için ahiret yurdunda kötü bir son olacaktır. Açıklama bölümü: Kur'an'a iman edenle ona iman etmeyen bir değildir. Hakkı görenle görmeyen, görmek istemeyen bir değildir. Kur'an'a ancak akıl ve basiret sahipleri iman ederler. Kur'an akla ve gönle hitap eden bir kitaptır. İkincisi, akıl ve basiret sahibi müminlerin birçok özelliği vardır. Bu bölümdeki ayetlerde bunlardan bazılarına değinilmiştir. Bu özellikler şunlardır. Onlar Allah'a verdikleri sözü tutarlar. Allah'ın bağlı kalınmasını emrettiği şeylerle bağlarını koparmazlar. Allah'ın bağlı kalınmasını emrettiği şeylerin başında anne baba ve akraba hukuku gelmektedir. Onlar ahirette Rableriyle karşılaşacaklarını bildiklerinden ondan ve hesap vermekten korkarlar. Onlar Allah rızası için sabreder, namaz kılar, duruma göre bazen gizli, bazen de açıktan infak ederler. Ve kötülükleri iyiliklerle savarlar. Onlar yangına körükle değil, suyla giderler. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur.
Allahu Teala dilediğine rızkı bol verir. Dilediğine ise kısarak verir. İman etmeyenler sadece dünya hayatına sahip oldukları için sevinip şımarırlar. Halbuki dünya hayatı ahiretin yanında geçici bir faydadan başka bir şey değildir. Kafirler Rabbinden ona bir mucize indirilmeli değil miydi diyorlar. De ki Allah dilediği kişiyi doğru yoldan saptırır. Hakka yönelen kişi ise kendisini yoluna muvaffak kılar. Hakka yönelenler iman eden ve kalpleri Allah'ı zikretmekle huzur bulan kimselerdir. Haberiniz olsun, kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. 29. ayet İman eden ve salih ameller işleyenler için mutlulukla biten bir son ve güzel bir varış yeri olan cennet vardır. Açıklama bölümü: Allahu Teala dilediğine rızkı bol verir. Bir kimsenin bol rızık sahibi olması onun iyi biri olduğu anlamına gelmez. Allah dilediğine ise kısıtlı, sınırlı ve sadece günlük ihtiyacını karşılayacak kadar rızık verir. Bu da onun kötü biri olduğu anlamına gelmez. Rızkın bol olması da kısıtlı olması da imtihan gereğidir. İkincisi, kalpler Allah'ı zikretmekle, yani onu kalpte hazır tutmakla huzur bulur. Onu hatırlayan kalp canlanır, huzur bulur, sakinleşir ve iyileşir. Onu unutan kalp ise ölmeye başlar. Allah'ı unutan kişi psikolojik sorunlar yaşamaya başlar. Huzursuz olduğu gibi huzursuzluk da çıkarır. Allah'ı zikretmek ibadetlerle, onun emrettiği şeyleri yapmakla, yasakladığı şeylerden kaçınmakla, zikirle, tefekkürle, onu anmakla olur. Bir kapıyı açarken Bismillah demek de zikir, namazdan sonra tesbihat yapmak da zikir, namazın kendisi de zikirdir, zekat vermek de zikirdir. Yani kısacası Allah Celle Celaluhu gündemde tutmak zikirdir. La ilahe illallah da zikirdir. Kur'an'ın gönderilmesindeki amaç ve şirk inancının temelsiz oluşu. 30. ayet. Ey Muhammed Aleyhisselam! Seni de kendilerinden önce başka ümmetlerin gelip geçtiği bir topluma gönderdik. Böylece sana verdiğimiz vahiy onlara okursun. Fakat onlar Rahman'ı inkar ediyorlar. De ki, o benim Rabbimdir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Ona tevekkül ettim, dönüşüm de O'nadır. Eğer bu Kur'an'la dağlar yürütülseydi veya yerler parçalansaydı veyahut ölüler konuşturulsaydı onlar Rahman'ı yine inkar edeceklerdi. İman etmek de dahil olmak üzere her şey Allah'ın dilemesine bağlıdır. Müminler onların iman etmelerinden ümitlerini halen kesmediler mi? Çünkü Allah dilerse bütün insanları kendisi hidayete erdirir. Allah'ın vaat ettiği büyük azap gelinceye kadar yaptıklarından dolayı kafirlerin üzerinden ya da onların yurtlarının yakınından hiçbir zaman musibet eksilmeyecektir. Hiç şüphesiz ki Allah sözünden dönmez. Ey Muhammed Aleyhisselam! Senden önceki Resuller de Resullerle de alay edildi. Ben kafirlere önce bir mühlet verdim. Fakat sonra onları yakalayıverdim. Benim cezalandırmam nasılmış gördün mü? Herkesin yaptıklarının bizzat başında duran Allah onların uydurdukları putlarla bir midir? Fakat onlar kendilerinin uydurdukları putları Allah'a ortak koştular. De ki, bu tanrılarınızı önce bir tanıtın. Yoksa Allah'a yeryüzünde onun bilmediği şeyleri mi haber vermeye çalışıyorsunuz? Yoksa tüm bunlar lafın gelişi mi? Doğrusu şu ki tuzak kurmak ve Allah'ın yolundan engellemeye çalışmak kafirlere güzel gösterildi. Allah kimi doğru yoldan saptırırsa ona doğru yolu gösterecek bir rehber olmaz. Bunlar için dünya hayatında azap vardır. Fakat ahiretin azabı daha büyüktür. Onları Allah'ın azabından koruyacak hiç kimse olmayacaktır. Muttakilere vaat edilen cennet şöyledir. Onun altından ırmaklar akar. Oranın yemişleri de gölgesi de süreklidir. Allah'tan korkanların sonu böyle olacaktır. Kafirlerin sonu ise cehennem ateşidir. Açıklama bölümü: Kur'an dağları yürütmek, yerleri parçalamak ve ölüleri konuşturmak için gelmedi. Kur'an kalplerdeki şirk, küfür ve nifak pisliğini temizlemek için geldi. Kapanış bölümü: Resulullah Efendimiz'e teselli ve tavsiye. Kendilerine kitap verdiklerimiz sana indirilen Kur'an'ın gelmesine sevinirler. Fakat ehli kitaptan bazı fırkalar sana indirilenin bir kısmını inkar ediyor. De ki bana Allah'a ibadet etmem ve ona şirk koşmamam emredildi. Ben ona çağırıyorum. Dönüşüm de ona olacaktır. Her peygambere kendi diliyle bir kitap indirdiğimiz gibi ona da Kur'an'ı Arapça bir hüküm olarak indirdik. Ey Muhammed Aleyhisselam! Sana gelen ilimden sonra onların arzularına göre hareket edecek olursan Allah'tan gelecek olan azaba karşı ne bir koruyucu ne de bir kurtarıcı bulabilirsin. Biz senden önce de Resuller gönderdik. Onlara da eşler ve nesiller verdik. Hiçbir Resul Allah'ın izni olmadan bir mucize getiremez. Her şeyin ne zaman son bulacağı yazılıdır. Allah dilediği hükmü geçersiz, dilediğini ise sabit kılar. Ana kitap onun yanındadır. Ey Muhammed Aleyhisselam! Onları uyardığımız azabın birazının gerçekleşeceğini sen hayattayken sana göstersek ya da onlara azap etmeden önce seni vefat ettirsek, şunu bil ki sana düşen tebliğ etmek, bize düşen ise hesaba çekmektir. Onlar bizim kendilerinin topraklarına gelip onun etrafından bir şeyler eksilttiğimizi görmüyorlar mı? Allah hükmünü verir, hiç kimse onun hükmünü değiştiremez. O hesabı çarçabuk görendir. Onlardan öncekiler de tuzak kurmuşlardı. Fakat bütün tuzaklar Allah'ın yetkisindedir. O herkesin ne yapacağını bilir. Kafirler ahiret diyarında hayırlı sonun kimler için olduğunu görecekler. 43. ayet.
Kafirler sen Resul değilsin diyorlar. De ki benimle sizin aranızda şahit olarak Allah ve yanında kitabın bilgisi olan kişi yeter. Açıklama bölümü: Peygamberler insanların arasından seçilmiştir. Bu nedenle onlar da bir ailenin içinde yetişirler. Aile sahibi olurlar. Çalışırlar ve geçimlerini temin ederler. Müşrikler ise bunu yadırgıyordu. Bir Resulün eşi olur mu? Çarşı pazarda nasıl dolaşır? Nasıl orada yemek yer? Diyorlardı. Halbuki Resul insanlar için bir örnektir. Onlara örnek olabilmesi için de onlarla aynı duyguları, aynı ortamları, aynı sorunları yaşamalı ve onlarla ilgili her şeyi bilmelidir. İkincisi, Resulün görevi yalnızca tebliğdir. Din gönülden teslimiyettir. Bedenin değil kalbin teslimiyetidir. Üçüncüsü, çevremizde her gün bir şeyler eksiliyor, varlıklar eksiliyor, topraklar eksiliyor, nimetler eksiliyor, hatta dostlarımız da düşmanlarımız da eksiliyor. Tüm bunlar günün birinde bizim de dünyadan eksileceğimize işaret ediyor. Hiç kimse dünyada baki değildir. Dördüncüsü, tüm tuzaklar Allah'ın bilgisi dahilindedir. Hiç kimse Allah'ın bilmediği bir tuzak ve plan kuramaz. Bir tuzağın fayda veya zarar vermesi Allah'ın iznine bağlıdır. Allah izin vermediği sürece kainatta hiçbir olay meydana gelmez. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.